Merhaba. Burası Sanat ve Sepet TV. Öncelikle Sanat ve Sepet TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Gönül isterdi ki böyle bambaşka bir video çekerek hep birlikte olarak güzel bir başlangıç yapalım ve size güzel bir merhaba diyelim İsterdik ama isteklerimiz maalesef olmadı. Çok hevesliydik, çok güzel işler yapmaya başlamak üzereydik ki evli evine, köylü de köyüne dağıldı. Dağılmak zorunda kaldı. Ve ben şu anda buradayım. Ben bu durumlara rağmen şu anda buradayım. Ben niye buradayım? Ben bir doktor değilim. Ben istatistik kurumunda çalışan bir insan değilim. Size gün be gün bu istatistikleri aktaramam. Peki ben neden buradayım? Ben neden buradayım? Ben gidiyorum. Ben gitmiyorum. Ben buradayım çünkü aklımıza bir fikir geldi. Ciddi bir düzensizlik var. Bir düzensizlik içinde yaşamaya başladık bu karantina sürecinde. Mesela ben bu videoyu çekmek için 3 gündür güneşi kovalıyorum. Yani güneşte bir köşe kapmaca oynuyoruz. Uyku düzenim değişti, beslenme düzenim değişti, spor yapamıyorum, sıkılıyorum, daralıyorum. Ama artık buna bir son verme vakti geldi bence. Hepimiz için, benim için de sizin için de. Peki bunu nasıl yapacağız? İstiyoruz ki beslenme alışkanlıklarımızı, spor alışkanlıklarımızı, uyku düzenimizi, nasıl uyanmamız gerektiğini konuşalım, düzenleyelim hayatımızı. Spor hakkında konuşalım, sinema hakkında konuşalım, birbirimize kitap tavsiyeleri yapalım, film tavsiyeleri yapalım. Biz şu anda bunları amaçlıyoruz. Yani karantina süreci bir kriz hepimiz için. Hepimizin hayatları değişti. Çok bambaşka hayatlar yaşıyor olduk. Ama bu krizi fırsata çevirmek bizim elimizde. Yani bu karantina süreci bitip o dışarı çıktığımız ilk günde, arkadaşlarımızla buluştuğumuz ilk günde güzel bir vücuda sahip olmak, gözaltı torbalarının olmaması, bir şeyleri düzene bindirmiş olmak, daha fazla kitap okumuş olmak, daha fazla film izlemiş olmak bizim elimizde. Ve ben kendi hayatımda bunları düzenlerken bunları sizle paylaşacağım ve belki işte içinizden birkaçınızın hayatına etki ederim. Belki birlikte bir şeyleri değiştirmeye başlarız. Öncelikle amacımız bu. Ama ileride ne olur, <laughs> sapıtır mıyız falan onu bilemiyorum. Çünkü söz veremem böyle bir konu hakkında. Çekmek. Kapı açıldı. Ama evde kimse yok.
Evet, yapacaklarımız bunlar. Umarım beklersiniz. Umarım bana, bize bu hikayede, bu konsepte eşlik edersiniz. O zaman hadi başlayalım.